Aşağıdaki cümlelerin hangisinde basit, türemiş ve birleşik yapılı sıfatlara birer örnek verilmiştir? Şimdi isimlere sorulacak hangi, kaç, kaçıncı, kaçar, ne kadar gibi sorular belirtme sıfatlarını, yine isimlere sorulacak nasıl sorusu ise niteleme sıfatlarını buldurur. Ancak fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu ise durum zarfını buldurur. Niteleme sıfatıyla durum zarfını birbiriyle karıştırmamak gerekir. Ayrıca sözcükler yapılarına göre üçe ayrılır. Yapım eki almamış sözcükler basit, en az bir yapım eki almış sözcükler türemiş, iki sözcüğün kalıplaşmasıyla oluşmuş sözcükler ise birleşik yapılı olur. Soruda her birine birer örnek istemişiz ancak bunların bir de sıfat olması gerekir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Bazı öğrencilerimiz, öğrencilerimiz isim, hangi öğrencilerimiz bazı, bu bir belgisiz sıfat ve basit yapılı çünkü kök halinde, bunu bulduk. Bu sınava, sınav isim, hangi sınav bu sınav işaret sıfatı ama bu da basit yapılı. Adam akıllı çalışıp, şimdi çalışıp ifadesi bir fiilimsi, dolayısıyla buna nasıl sorusunu sorup adam akıllı ifadesini buluyoruz ama bu bir sıfat değil, bu bir durum zarfı, birleşik olmasına rağmen bir sıfat değil arkadaşlar. Sınavdan güzel sonuçlar, sonuçlar isim, nasıl sonuçlar güzel, bu bir sıfat ancak bu da kök halinde. Yani bu cümlede sadece basit yapılı sıfatlar var. Bunu geçtik. Kurumumuz önümüzdeki yıllarda, yıllarda isim, hangi yıllar önümüzdeki, burası sıfat. Burada sıfat yapan ki eki var. Bu türemiş yapılı bir sıfat oldu arkadaşlar. Birçok öğrenciye, öğrenci isim, kaç öğrenci birçok, bu bir belgisiz sıfat ve birleşik yapılı. Ancak bu cümlede başka bir sıfat yok. Yani basit yapılı sıfat yok. Dolayısıyla bunu da geçtik. Danışman öğretmenlerimiz, öğretmenlerimiz isim, nasıl öğretmenler danışman, burası sıfat, danışmaktan danışman türemiş yapılı bir sıfat. Danışman öğretmenlerimizin yardımıyla hazırladığımız proje. Proje isim, hangi proje? Danışman öğretmenlerimizin yardımıyla hazırladığımız proje. Bu bir sıfat öbeği. Buna basit, türemiş veya birleşik diyemeyiz. Dolayısıyla bunu da geçtim. Yetkililer tarafından çok beğenildi. Burada başka bir sıfat yok. Dolayısıyla bu seçeneği de geçtim. Hiçbir kitapta, kitap isim, kaç kitap? Hiçbir. Bu bir belgisiz sıfat ve birleşik yapılı hiç ve bir sözcüklerinin kalıplaşmasıyla oluşmuş. Dolayısıyla burada birleşik yapılı sıfatı bulduk. Bu bilgilere, bilgiler isim, hangi bilgiler bu bilgiler? Burası işaret sıfatı ve basit yapılı, basit yapılıyı da bulduk. Şimdi bize türemiş yapılı bir sıfat lazım, bakalım.
Rastlayacağımızı söylemişti bize tecrübeli hocalarımız. Hocalarımız isim, nasıl hocalar? Tecrübeli. Burası sıfat. Arkadaşlar tecrübeden tecrübeli. Burası ne almış? Yapım eki almış. Yani türemiş yapılı oldu. Burada birleşik, basit ve türemiş yapılı sıfatlar bulduk. Dolayısıyla bizim cevabımız D seçeneği oldu. Diğerine bakalım. Çalışkan öğrencilerden öğrenciler isim, nasıl öğrenciler çalışkan? Bu bir sıfat. Çalışmaktan çalışkan türemiş yapılı bir sıfat. Çalışkan öğrencilerden oluşan ekip. Ekip isim, nasıl ekip? Çalışkan öğrencilerden oluşan ekip. Bu yine bir sıfat öbeği. Buranın tamamına hiçbir şey demiyorum. Dersleri kötü olan arkadaşlarımıza, arkadaşlar isim, hangi arkadaşlar? Dersleri kötü olan arkadaşlar. Yine bir sıfat öbeği. Buna basit, türemiş veya birleşik diyemezsiniz. Dolayısıyla bunu da geçtim. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.